20 Mart sevgili koçlar, yükselen koçlar, bu sabah 6 itibariyle Güneş Balık burcundan ayrıldı ve Koç burcuna geçti. Yani sizin burcunuza geçiş yaptı. Biliyorsunuz Güneş bir gezegen değildir. Gündüzü aydınlatan ve burçları dolaşan bir ışıktır. Özellikle bugün equinox, başlangıç, bahara adım atıyoruz. Artık yeni bir dönem başlıyor hayatınızda. Bugün eskiden gelip sizi düşündüren, yoran bütün konuları önemsizleştireceksiniz. Hayatınıza ayrı bir kalite katmak, hayatınıza ayrıcalık katmak isteyeceksiniz. Bugün istekleriniz, niyetleriniz, planlarınız, kararlarınız konusunda hızlı adımlarla ilerlemeye ihtiyaç duyacaksınız. Evet, şanslı bir gündesiniz. Aydınlanıyorsunuz. Bulunduğunuz her ortamda dikkat çekiyorsunuz. Geleceğinizle ilgili korku ve tereddütlerinizden kurtuluyorsunuz. Üzerinizde bulunan gafletten, endişeden, huzursuzluklardan uzaklaşıyorsunuz. Ama aşk hayatınızda aceleci tavır sergilediğinizde ilişkinizin enerjisinin bozulmasına neden olursunuz. O yüzden sakin olun, anlayışlı olun, sevgi dolu olun. 20 Mart Boğa. Bugün Boğa burcunun enerjisi nasıl? Bugün kendinizi yılmış, bezgin, yorgun hissediyor olabilirsiniz. Bugün özellikle iş ve çalışma hayatınızda sabah uykudan uyanınca ben bugün işe gitmesem mi? Ben bugün çalışmasam mı? Ben bugün bir başıma mı kalsam? Ben bugün yalnız mı kalsam? Gibi duygu yoğunluğu içinde olabilirsiniz. Hadi hemen sirkelen, güzel bir duş al, hemen sorumluluklarının başında ol. Sakın tembellik yapma. Bugün her gününe göre daha enerjik olmaya, daha hedef belirleyen bir birey olmaya özen göster. Bugün gelecek günlerinle ilgili ne bir korkun, ne bir tereddütün, ne de bir endişen olsun. Bugün isteklerin, duyguların, kararların, düşüncelerin, planların konusunda hiç olmadığın kadar net olur musun? 20 Mart İkizler, bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu, özellikle çevrenizdeki insanların fikirleriyle fikirlerinizin uymamasına etki etse de siz kendi içsel dünyanızda hiç olmadığınız kadar kendi kararlarınıza, kendi fikirlerinize önem veren bir birey şekliyle bir duruş sergileyeceksiniz.
Başkalarının hangi alanda, hangi konuda ne düşündüğüyle ilgilenmeyeceksiniz. Ve kendi başarınızla nasıl başarılı olunurun tavsiyesinde bulunacaksınız çevrenizdekilere. Ama bunu yaparken bilmiş tavırlar sergilememeye, egosal davranışlardan uzak kalmaya lütfen özen gösterin. Özellikle çevrenizdeki dostlarınız, yakın ilişkide ve iletişim içerisinde olduğunuz kişilerle sevgi alışverişiniz çok yoğun olacak. Bu da sizi mutlu kılacak. 20 Mart Yengeç. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu isteklerinize, hayallerinize, dileklerinize odaklanmanız konusunda sizi desteklerken düşündüğünüz her şeyi hem yaşıyor hem yaşıyor olacaktan emin olma hissiyle bir gün yaşayacak ve geçireceksiniz. Sosyal çevreniz ve arkadaşlıklarınızda özellikle arkadaşlıklarınızın önemli olduğunu hissedecek. Kim sizin dostunuz, kim sizin düşmanınız? Kim sizi seviyor, kim sizi sevmiyor, seviyor gibi davranıyor. Bunları öğle saatlerinde fark edebilirsiniz. Ama benden size tavsiye, fark edin, bilin, bilincinde olun. Onların yüzüne kesinlikle onların samimiyetsiz hallerini vurmayın. 20 Mart Aslan. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu kararlı, planlı yaşamanızı destekleyip etkilerken iş ve çalışma hayatınızda parasal konularınız ve alışverişlerinizle ilgili muazzam imkan ve fırsatlar yaşayıp elde etmenize neden olacak. Başarılıyım, daha da başarılı olmalıyım isteğini de hissedeceksiniz. Aile içi ilişkilerinizde, ailenizde otorite figürü olan, sözü geçen, ön planda olan, yaşı çok büyük olan bireylerin sağlığıyla alakalı bazı problemler söz konusu olabilir. Korkmayın ve evhamlanmayın. Korkup evhamlandığınızda onların da ürküp korkmasına neden olabilirsiniz. 20 Mart Başak. Bugün sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu ideallerinizle bütünleşmenize, hedeflerinizle netleşmenizi destekleyecek. Para kazanma ve para harcama konusunda yeni bir strateji belirlemeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunu yapmak hayatınızın hiçbir alanında size zarar vermez.
Lütfen planlı ve programlı olmayı seçin ve tercih edin. Mümkünse bütçe planlaması yaparken hangi konularda yatırım yapmalısınız? Bunun da araştırmasını yapmayı ihmal etmeyin. 20 Mart Terazi. Bugün gezegenlerin kombinasyonu. Gün boyunca daha önce harcadığınız paralar için size pişmanlık yaşatabilir ve verebilir. Evet, harcamanız gerektiği için harcadınız. Kullanmanız gerektiği için kullandınız. Olmuş bitmiş şeyler için pişman olmanın bir hayrı, bir faydası yok size. O yüzden bugün geçmişe ait hiçbir konuda pişmanlık, suçluluk duygusu içerisinde olmamaya özen gösterin. İş ve çalışma hayatınızda bugünün işini yarına bırakmayın. Aşk ve sosyal ilişkilerinizde tutarlı davranışlar sergileyin. 20 Mart Akrep. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu, idealleriniz, hayallerinizle bütünleşmeniz konusunda sizi olumlu yönde destekleyip etkilerken akşama doğru parasal konularda hırslı olmanıza, hırslı davranışlar sergilemenize etki edebilir. Azim insanı başarıya taşır. Hırs ise şaşırtır. Bugün hiçbir konuda hırslı olmayın, azimli olmaktan şaşmayın. 20 Mart Yay. Bugün gezegenlerin kombinasyonu. Sabah uykudan uyandığınızda bugün hayatımda sorun istemiyorum. Çevremde sorunlu insan görmek istemiyorum. Bugün yaşamımda neşeli, mutlu, enerjik, huzurlu olmak istiyorum. Yoğun bir şekilde bu mod, bu enerjide olacaksınız. Siz bu enerjiyi bırakmadıktan sonra eksi bir enerji gün boyunca hayatınıza giremeyecek ve size etki edemeyecek. Bugün hayata nasıl bakarsanız öyle görecek. Ne düşünürseniz onu yaşamınıza çekeceksiniz. O zaman bugün sözlerinize dikkat edin, yarınız olur. Düşüncelerinize dikkat edin, kaderiniz olur. 20 Mart Oğlak. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu beklentileriniz konusunda sizi bezdirebilir. Vaktiyle işiniz, sosyal yaşamınız konusunda size söz vermiş, vaatlerde bulunmuş kişilerle ilgili verilen sözlerin, vaat edilen vaatlerin sunulmadığını yaşamak, onları arayıp hıçkırıp bağırmak, hıçkıra hıçkıra bağırmak istemenize neden olabilir. Yapmayın. Bugün sadece kendinize yaslanın. Yaslanacak omuz aramayın. Bugün sadece kendinize sözler verin. Başkalarının verdiği ne öncesindeki sözleri önemseyin ne de bugüne ait sözleri önemseyin. Bugün güneş tam tepeye yükseldiğinde saat Öğlen 12 itibariyle sürpriz parasal haberlerle büyük mutluluk ve huzur yaşayabilirsiniz. 20 Mart Kova. Bugün gezegenlerin kombinasyonu sıcakkanlılığınızı, sevecenliğinizi ön planda tutarken özellikle çevrenize aktardığınız enerji çevrenizde bulunan herkesi büyüleyebilir. Dolayısıyla yaptığınız ve yapmayı planladığınız işlerde inanılmaz başarılı bir gün yaşayıp geçirirken mücadele yeteneğinizin önemli olduğu bugün hiçbir şey için boşa mücadele vermediğinizin de farkındalığını yaşayacaksınız. Global olarak bakıldığında ise bencil olduğunuzu düşünen kişilerin de fikirlerinin değiştiğini yakinen göreceksiniz. Onlara cevap vermeye bile ihtiyaç duymayın. Aşk ve duygusal yaşamınızda ani kararlar alıp vermeyin. Partnerinizi kırmayın. 20 Mart Balık. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu istekleriniz, hayalleriniz ve idealleriniz konusunda sizi destekleyecek, size hizmet edecek. Aynı zamanda daha önce kafanıza taktığınız, bir türlü de gerçekleştiremediğiniz, sonuçlandıramadığınız işleriniz, planlarınız, istekleriniz, dilekleriniz konusunda bezgin olduğunuz anların gereksiz olduğunun kararını vereceksiniz. Boşuna üzmüşüm kendimi, boşuna gerilmişim, boşuna sıkılmışım, boşuna sorgulamışım diyebilirsiniz. Öyle bir gündesiniz ki saat 11 itibariyle idealleriniz ve isteklerinizle muazzam bir bütünleşmeyle adeta bir sonraki günü değil geleceği planlayacaksınız. Akşam 17 itibariyle 23'e kadar birkaç gün önce kırgınlık yaşadığınız arkadaşlarınızdan mesajlar gelebilir. Telefonla aramalar olabilir. Çok mühim onurunuzu, gururunuzu kıracak kadar kopmalar yaşamadıysanız affedin. Tekrar şans verin. Ama sizi gerçekten yaralayıcı tavır ve davranış yapmış kişilerden dönüşler olursa affedin, bağışlayın, sınırınızı belirleyip görüşmeyin. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın.